Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Messer ve bu modülde genel ağ oluşturma protokolleri hakkında konuşacağız. Bunu N10-004 sınavı bölüm 1.1'den CompTIA Network Plus gereksinimlerinden getireceğiz. Bu gereksinimler bize genel ağ oluşturma protokollerinin işlevlerini açıklamamız gerektiğini söylüyor. Bu özel modülde bulacağınız şey birçok baş harflerden oluşan kısa adlar olacaktır. Bu protokollerin çoğu 4 harfli kısa adlardır, 3 harfli kısaltmalardır ve burada bunlardan oldukça var. Bunların hepsini bu özel ekrana yerleştiriyorum. Tüm bunları listelenmiş halde görebilirsiniz. Bunlardan bazılarını zaten biliyor olabilirsiniz. O halde bu hiç de fena olmaz. HTTP gibi şeyler ve DNS gibi şeyleri daha önceden görmüş olabilirsiniz. Bizim yapacağımız şey bunlardan her birisini tanımlamaya çalışmak ve bunları farklı katmanlara yerleştirmek. Böylece bunları birbirinden ayırabiliriz ve daha fazla yönetilebilir bir şekilde bunlara bakabiliriz. Bunu iki ayrı video modülünde yapacağız. İlk video modülü bağlantı katmanı, internet katmanı ve iletim protokolleri ile ilgili olacaktır. Ayrıca ayrı bir video modülünde de sadece uygulama prosedürleri ile uygulama katmanına göz atacağız. Bu farklı katmanlar TCP/IP protokol takımının bir parçasıdır. Buna internet protokol ailesi denildiğini duyacaksınız. Bu daha önce gördüğünüz OSI modeliyle oldukça benzerdir. OSI modelde birçok farklı katmana sahiptir. Seçilebilecek 7 katmanı bulunur. Bu, göz atmak için oldukça basit olanı ve TCP/IP ile çok uyumlu. Bu özel modeli gerçek dünyada olan ile bağdaştırmak şimdi çok kolay. Çünkü biz gerçekten farklı protokolleri alabilir ve bunları ayrı katmanlara yerleştirebiliriz. Bu gerçekten gerçek dünyada olan ile birebir eşleme gibi çok fazla kavramsal değildir. Bu dört katman, uygulama katmanı, iletim katmanı, internet katmanı ve bağlantı katmanıdır. Bizim yapacağımız şey tüm bu farklı kısa adlara, bu katmanların her birisinde yerleştirmeye uygun olduğunu bilmemiz gereken tüm bu protokollere göz atmaktır. Buna bakmadan önce bu uygulamalar ve protokoller ile bir ağdan bir diğerine gittiklerinde ne olduğuna dair bir kavramsal düşünceye sahip olmanın güzel olacağını düşündüm. Ve ben Wikipedia'daki bir resme göre bu resmi yeniden oluşturdum. Çünkü gerçekten bir yerden bir yere giden ve ağ boyunca kullanılan protokollerin ne olduğunu tanımlamanın iyi bir iş olacağını düşünüyorum. Açıkçası gördüğümüz uygulama katmanı ve ağ boyunca uygulamaları alan bunun hemen altındaki iletim katmanı gerçekten sadece uç noktaların kendileri tarafından görülebilir. Bu paketler gibi her şey ortadadır. Farklı ağlar arasında ileri ve geri giderler ve gerçekten bunların seviyeleri önemli değildir.
Bu internet katmanının sorumluluğundadır ve internetin bir ucundan diğerine bağlantı katmanının sorumluluğundadır. Kaç tane farklı ağa geçtiğinizin hiçbir önemi yoktur. Kendi ortamınızda muhtemelen 5, 6, 7, 8. Örneğin sizin ve Google'ın arasında pek çok ağ geçişine sahip olabilirsiniz. Bu yüzden sizin resminizde çok fazla farklı orta derecede bağlantılar bulunabilir ve bu orta dereceli bağlantılar sadece bağlantı ile ilgilidir ve bunlar arasında geçiş yapan ve bir yerden başka bir yere giden bağlantıları kullanan internet adreslemesi ile ilgilidir. Diğer tarafa geçildiğinde iletim katmanı ve uygulama katmanı vardır. Bunlar gerçekten sadece uç noktalarda, ağın bir tarafında ve diğer tarafında kullanılır. Bunlar arasında kullanılan protokoller burada yazıyor. Bir bağlantı katmanı, bir ARP protokolü, internet katmanı. Bunların IP protokolleri olduğunu görebilirsiniz. Burada ayrıca ICMP ve IGMP var. İletim katmanı özellikle TCP ve UDP ile ilgilenir ve daha sonra tüm uygulama protokolleri bunun tam üzerinde yer alır. Daha önce de bahsettiğim gibi uygulama protokollerinin üst katmanı hakkında sonraki modülümüzde konuşacağız. Bu modülde sadece bağlantı katmanı, internet katmanı ve iletim katmanına bakacağız. O halde bağlantı katmanı protokolleri ile protokollerden bahsetmeye başlayalım. Şimdi ben bağlantı katmanı protokolleri dedim ancak Network Plus sertifikasyonu için sadece bir tanesini bilmeniz gerekiyor. Ve bu protokol ARP Address Resolution Protocol, yani adres çözümleme protokolüdür. ARP, ağ üzerinde iletişim kurmanız gereken fiziksel aygıtın anlaşılmasından sorumludur. Burada çoğu zaman biz sadece IP adresini biliriz ve bunu ağ üzerindeki IP adresleri ile diğer aygıtlara bildiririz. O halde 224.0.0.22 IP adresini kullanarak iletişim kurmamız gerekirse ARP protokolleri ağa şunu soracaktır. Eğer oradaysan ve 224.0.0.22 isen bana MAC adresini söyler misin lütfen? Ve ARP'nin cevabı diğer aygıttan gelecek ve şöyle olacaktır. Ben .22'yim ve işte MAC adresim burada. Şimdi en düşük seviyede ağ üzerinden ileri geri iletişim kurmak için bir MAC adresi seviyesinde ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. ARP olmasaydı bu aygıtların birbirleriyle konuşması sağlanamayacaktı. Bu yüzden IP adresi alma becerisi ve hangi MAC adresinin IP adresi ile ilişkilendireceğinin çözümlenmesi son derece önemli bir hale geliyor. Bu aygıt ister yerel alt ağınızda olsun, ister farklı bir yerde farklı bir alt ağda olsun, ARP hala önemini koruyacaktır. Yönlendirme ile ilgili modülümüzde bunun nasıl çalıştığı hakkında daha fazla konuşacağız.
Bir sonraki katmanımız internet katmanı protokolleri ve IP versiyon 4. Bizim internet katmanımız da bu kategoriye kesinlikle uyuyor. IP versiyon 4 internet boyunca giden protokoller hakkında konuştuğumuz zaman düşündüğümüz şeydir. IP versiyon 4 buradaki birincil internet protokolüdür. Bu 4 byte adresinden oluşur. 32 bit uzunluğundadır. Bu 4 milyar 294 milyon 967 bin 296 olası adrese sahip olduğumuz anlamına gelir. Ve bunu yazdım çünkü IP versiyon 6'nın nasıl çalıştığı ile kıyaslamaya gelindiğinde bu çok önemli olacaktır. Birazdan bunu göreceğiz. IP versiyon 4 ile ilgilenebileceğimiz 4 milyar farklı adres olduğunu aklınızda tutun. Bu oldukça fazla. 4 milyar. Şimdi bu ayrıca nokta onlu gösterim olarak ifade ettiğimiz şekilde gösterilecektir. Burada 192.168.3.1 var. Öyleyse burada her birisini diğerinin yanına yerleştirdiğimiz 4 sayı var ve bunlar birbirleri arasında ondalığa sahip. Bu genelde router'ınızın IP adresinin ne olduğu hakkında konuştuğunuz zaman bu ondalık modda IP adresini söylersiniz. 192.168.3.1 gibi. Şimdi Network Plus sertifikasyon bölüm 1.3'te gösterilen video modülümüzde IP adresi formatı hakkında daha fazla konuşacağız. Bu yüzden bu modülde bunlar ile çok fazla ilgilenmeyeceğiz. Ancak gerçekten IP versiyon 4 adresinin ne yaptığını bilmek istiyorsanız o modüle göz atabilirsiniz. Diğer modülde bundan bahsetmiştim. Ancak IP gerçekten internetin hareket eden kamyonudur. Bu çok esnek bir hareketli kamyondur. Çok fazla farklı beceriye sahiptir. Ancak sonuçta bizim hareketli kamyonumuz arkada ne olduğunu önemsemez. Yük IP ile alakalı değildir. IP bir adres aralığını ve bu adrese gitmesi gerektiğini bilir. Kamyona biner ve sürmeye başlar. Ve o adrese ulaşıncaya kadar sürmeye devam eder. Bunun diğer ucunda birileri yükü boşaltır ancak bu IP için önemli bir şey değildir. IP sadece ağın bir tarafından başka bir yere taşındığından emin olur ve sorumluluğu burada biter. Eğer internet üzerinde tüm protokoller ile daha önceden çalıştıysanız, muhtemelen IP versiyon 6'yı görmüşsünüzdür. Bu internet protokolünün yeni jenerasyonudur ve IPv6'nın uygulama alanlarını görmeye başlayacağız. 32 bit adres olan IP versiyon 4'ten farklı olarak IP versiyon 6 128 bit adrestir. Ve biz IP versiyon 4 ile 4 milyar adrese bakmıştık. IP versiyon 6 ile 340 trilyondan fazla adrese bakacağız. IP versiyon 6 adresindeki büyük şeylerden birisi de çalıştırma şansını bulamadığımız birçok farklı IP adresine sahiptir.
IP versiyon 6 bize sadece çok fazla IP adresine sahip olmamıza izin vermekle kalmayıp iletimi ve güvenliği arttırıyor. Burada yeterli gelişmeler var. Bu özel IP versiyon 6 protokolü içerisinde çok fazla şey bulunmaktadır. Burada neredeyse her seviyede bir gelişme vardır. Bunu aşağıdan yukarıya yapabiliriz. Birçok yeni beceriyi uygulayabiliriz. Bir IP versiyon 6 adresini gördüğünüz zaman bu IP versiyon 4 adresine göre çok farklı görünecektir. İlk olarak bu 8'lik biçimde gösterilmez. Genelde bu 16'lık biçimde gösterilir ve siz 8'lerli gruplar halinde bunu göreceksiniz. O halde bu bir IP versiyon 6 adresi için iyi bir örnek. Tüm bu yazılanları görüyorsunuz. Şimdi burada IP versiyon 6 adresi ile neler olup bittiğini anlayacağımız çok şey var. Bu 16'lık haneleri nasıl bir araya getirebileceğimiz ile ilgili birçok farklı yöntem var. Ayrıca burada bir IP versiyon 6 adresini tanımlamak amacıyla kullanabileceğimiz bazı kısa yollar var. Bölüm 1.3 için hazırlanan videoda ayrıca bunlar hakkında konuşacağız. Burada adresleme, IP versiyon 4 ve IP versiyon 6'nın ayrıntıları hakkında daha fazla şey anlaşılacaktır. O modüle geldiğimiz zaman bunun hakkında daha fazla şey bileceksiniz. Ancak bir IP versiyon 6 adresinin neye benzediğinin anlaşılması amacıyla buradaki ekranda bunu görebilirsiniz ve bunun IP versiyon 4'e göre çok farklı olacağını unutmayın. Bir başka kullanışlı internet katmanı protokolü de ICMP olarak adlandırılan, yani Internet Control Message Protocol, İnternet Denetim Mesajı Protokolüdür. ICMP ağ üzerinde bir sistemden başka bir sisteme yönetim mesajlarının gönderilmesinden sorumludur. Bu protokolü daha çok ağ üzerinde bir başka aygıta eko göndermemize izin veren şeylerden birisinde sorun giderme için ve bir eko yanıtı alıp alamadığımızı görmek için kullanıyoruz. O halde bu bir makinenin açık ve çalışır durumda olduğunu söylemek için bir yoldur. IP adreslememizin doğru olduğunu bilebilir. Başka uçtaki bir aygıtın yanıt verdiğini bilebilirsiniz. Belki de birisi bu makineyi kapatmış olabilir veya bu çalışmıyor olabilir. Ayrıca bir varış noktasının ulaşılamadığını bilmiş oluruz. Eğer gerçekten var olmayan bir ağa gitmeyi deniyorsak veya router'ımız buraya nasıl gideceğini bilemiyorsa bu kullanılmaktadır. Şimdi buraya bunun bir örneğini getiriyorum. Burada 192.168.121.2 için çalışan bir ping komutu var. Ve bu arada benim router'ım 121.2 ağının nerede olabileceği hakkında herhangi bir fikre sahip değil. O halde görünenin ardında aldığımız cevap bir ICMP protokolünün benim aygıtıma gönderdiği cevaptır ve benim aygıtımın bu cevabın şuradan geldiğini söylüyor. 121.1 ulaşılamayan bir host olduğunu biliyor, nerede olduğunu bilmiyor ve buraya ulaşamıyor. Bunun nerede olabileceği hakkında bir fikri yok.
ICMP'nin ardındaki fikir bir yönetim tarafında biraz daha basit şeyler yapmaktır. Bazen bir ağ uzmanının bu paketlerin ağ üzerinden gönderilme becerisini devre dışı bırakmış olabileceğini veya ağ boyunca ICMP protokolünü devre dışı bıraktığını görebilirsiniz. ICMP bize diğer ağ üzerinde neler olup bittiği ile ilgili çok fazla bilgi verdiği için ve bunun kapalı olması durumunda bu kişilerin sizin ağınızı göremeyeceğinden emin oluruz. Size ufak bir seviyede gizlilik sağlar ve bazı durumlarda ağınızın güvenliğini arttırır. Bir başka önemli protokol de ağ katmanıdır. IGMP yani Internet Group Management Protocol, İnternet Grup Yönetim Protokolü. IGMP birçok kişiyi aynı anda gönderim için kullanılır. Gönderim akış protokolleri veya gerçek zamanda bulunan protokoller ile ilgilendiğiniz zaman mükemmel bir işlevselliktir. IGMP protokolü gruplarda üyeleri yönetmek amacıyla tasarlanmıştır. Bu bant genişliğinin ve uygulamaların etkinliğini artıracaktır. Birçok kişiye aynı anda gönderim şu şekilde çalışır. Diyelim ki bilgiyi gönderen ağın bir ucunda bir video aktarım serverımız var. Mesela bu bir basketbol oyunu olabilir ve bu bilgiyi kendi uzak yerleşimine gönderir. Bunu bir router üzerinden internete gönderir. Mesele şudur ki buradaki olanağınız bu çoklu gönderimi anlayan ve video hizmetine abone olan bir router'dır. Öyleyse şu anda yerel tesisimize gelen bir video akışı vardır. Diyelim ki burada kendi makinenizdesiniz ve bir basketbol maçını izlemek istiyorsunuz. O halde yerel istemciniz yerel switch'iniz ile iletişim kurar. Bu switch özel video hizmet için yerel abonmanınıza katılmanızı sağlayan çoklu gönderimi anlar. Şimdi basketbol maçını almaya başlıyoruz. Eğer şirketinizdeki bir başka kişi bu basketbol maçını izlemek isteseydi ne olurdu? Bunların yapacakları şey oldukça basit. Sizin yerel router'ınıza abone olmak ve aynı çoklu gönderim çerçevelerinin bir kopyasını almak. Çünkü bu çoklu gönderim çerçeveleri sadece çoklu yerlere giderler. Ayrıca çoklu gönderim çerçevelerinin tek bir takımının kopyasını alır. Bu bizim video serverımızdan ikinci bir video akışını göndermemize gerek olmadığı anlamına gelir. Bu bizim tesisimiz boyunca hala tek bir akışı gönderiyor olacaktır. Binlerce insan bu basketbol maçını izliyor olabilir ve benim video aktarım serverımdan sadece bir video aktarımı gelir. Öyleyse bant genişliğinin nasıl geliştiğini görmeye başlayabiliriz. Ağımın verimliliğinin nasıl arttığını görebiliriz. Bu çok basit bir hale geliyor. Ancak kendimizi bu video aktarımına abone edebilmemiz için, bu veri stoğu beslemeleri için ve bir internet audio beslemesi için bu IGMP protokolüne sahip olmamız gerekir ve bunların hepsi farklı çoklu gönderim becerileridir. Video aktarımındaki tüm beceriler çoklu gönderim ile ilgili değildir. Aslında internet üzerinden aktarılan videonun büyük çoğunluğu tek yöne yayındır. Tıpkı YouTube ile yaptığınız gibi.
Bu sadece tek bir aktarımdır ve eğer birileri bu videoyu görmek isterse burada ikinci aktarım olacaktır. Normalde bir uygulama çoklu gönderimi kullanmak için çok özel bir şekilde yazılmış olmalıdır ve iletişimin diğer tarafında video aktarım serverı çoklu gönderim ile bilgiyi gönderebileceği bir şekilde yazılmış olmalıdır. Bugün bu bir uygulama kullanımıdır. Çok özel bir kullanımdır ancak çoklu gönderimin avantajlarından yararlanmaya başladığımızda bazı mükemmel becerilere sahip olursunuz ve IGMP bunu yapmanıza izin verir. Bir sonraki katmanımız iletim katmanı protokolleridir ve ilk olarak TCP'ye yani Transmission Control Protocol, iletim kontrol protokolüne bakacağız. Bu bir bağlantı yönelimi protokolüdür. Bunu çoğu zaman TCP ile tanımlandığını duyacaksınız. Çünkü TCP esasında bağlantı oluşturmak için diğer istasyonlardan yolu talep eder ve diğer istasyon bunu yanıtlar ve evet der. Devam etmek istiyorum. Ve sonunda TCP mükemmel der. Hadi ileri ve geri iletişim kuralım. Bunu gerçekleştirmek için burada resmi bir işlem var ve iletişim işlemine başlamadan önce bu iki istasyon arasında resmi bir bağlantı yapılmıştır. Bu çok güvenli bir teslimata sahip olmanıza izin verir. Çünkü komünikasyonun her iki tarafı da neler olup bittiğini bilir ve eğer bu iki istasyon arasında bir şeyler yolunda gitmezse yeniden aktarımı denerler. Komünikasyonun geri döneceğinden emin olmanız konusunda sorar ve bir şeyler yanlış gittiğinde TCP'ye birçok esneklik kazandırır. Bu yüzden TCP çerçeveler düzensiz bir hale geldiğinde bu düzensiz çalışma mesajlarını yönetir, bunları tekrar bir araya getirir, yeniden aktarım için sorar ve bu sayede bunları daha sonra yeniden oluşturabilir. Eğer yeniden bir şeyler eksik olursa bunu tekrar eder. IP hakkında konuştuğumuz zaman IP'nin internetin hareket eden kamyonu olduğundan ve gerçekten arkada ne taşıdığını önemsemediğinden bahsetmiştik. TCP arkada ne taşıdığını dikkate alıyor. TCP kamyonumuzun yükü aldığını ve IP gideceği yere geldiği zaman yükün boşaltıldığını kontrol ediyor. Herhangi bir eksiklik olup olmadığına dair kendi listesini kontrol ediyor ve şunu söylüyor. Bazı yükler eksik, geri git ve getir. Ve bu vesile ile IP ağ boyunca geri gidiyor ve ek yükü alarak varış noktasına getiriyor. Ve biz bu görüşmenin ağ üzerinden nasıl ileri geri gittiğini görmeye başlayabiliriz. Farklı katmanlarda bazı değerlere sahip olacağını görebiliriz. Çünkü her farklı protokol seti kendi sorumluluklarına sahiptir. Ve bu üst ve alt katmanlar ile birlikte çalışarak ağ boyunca başarılı bir şekilde iletişim kurabildiğinden emin olur. Bir diğer iletim katmanı protokolümüz de UDP'dir. Yani User Datagram Protocol.
Kullanıcı veri bloğu protokolü. TCP'den farklı olarak UDP herhangi bir bağlantıya gereksinim duymaz. UDP sadece paketleri gönderir ve bunu karşı tarafa ulaşmasını bekler. Bu yolunda giderse sorun yoktur. Ancak yolunda gitmezse bunu önemsemez. Burada hiçbir resmi bağlantı hazırlanmamıştır. Bu sadece ağ boyunca trafiği göndermeye başlar. Bu yüzden bu protokol güvenilmez hale gelir. Teknik açıdan böyle söylüyoruz. Çünkü biz paketleri bir taraftan diğer tarafa gönderiyoruz ve burada herhangi bir kontrol ve denge yok. Paketlerin her zaman karşı tarafa ulaştığından emin olamıyoruz. Ancak burada UDP'nin düzgün çalışmadığını kastetmiyoruz. UDP kendi görevi için son derece düzgün çalışıyor. Sadece trafiğin diğer tarafa ulaştığını garanti edemiyoruz. Şimdi bu bir açıdan iyi olabilir. Mesela yeniden aktarılmayacak veya yeniden talep edilmeyecek bir trafiği gönderiyor olabiliriz. Peki ya bu bir sesli görüşme olsaydı ne olurdu? Şu anda UDP yoluyla internet üzerinden aktarım yöntemiyle benim görüşmemizi dinliyorsanız, ben konuşuyorum ve paketlerin gönderilmesi gibi bilgiyi gönderiyorum ancak burada bir sorun olursa ne olacak? Ağ üzerinde bu tür şeyler olabiliyor. Küçük bir hıçkırık ve kısa bir süre için verilerinizin bazılarını kaybettiniz. Bunun yeniden aktarılmasını istemezsiniz. Çünkü o sırada benim söyleyeceğim diğer şeyleri dinlememiş olacaksınız. O halde bu paketlere olan şey zeminde herhangi bir yere düşerler. Kaybolurlar ve siz görüşmeye kaldığınız yerden devam edersiniz. Umarım görüşme sırasında çok kısa bir süre eksiklikten dolayı önemli bir şeyi kaçırmadınız. UDP işte bunun için tasarlanmıştır. Ancak farkına varacağınız şeylerden birisi de bu gerçekten kargo açısından verinin düzensiz şekilde gidişini, herhangi bir şeyin eksikliğini önemsemez. Bu kaybolmuşsa kaybolmuştur ve biz daha sonrası için en iyisi olmasını umut ederiz. Uygulama katmanından daha yüksek katmanda çalışmak mümkündür. Uygulama mümkünse dışarı gidebilir ve UDP'ye sen diğer tarafa gidiyorsun ve bilgiyi bana geri göndereceksin der. Uygulama katmanı bununla ilgilenebilir. Ancak UDP protokolü gerçekten bununla ilgili herhangi bir şey yapmaz. Burada hiçbir bağlantı yok ve bu iletişim kurduğu yolda tamamıyla güvenilmezdir. Bazı genel ağ oluşturma protokollerini gördük. Neler öğrendiğimize bir bakalım. Bazı sorularımız var. ARP protokolünün öncelikli sorumluluğu nedir? Size bir ipucu vereceğim. ARP protokolünün orijinal ismi Address Resolution Protocol, yani adres çözümleme protokolü. Fikri olan var mı? Güzel. Adres çözümleme protokolünün yükümlülüğü MAC adres katmanından daha fazla fiziksel olması için IP adresinin haritasını çıkarmak. O halde şimdi ağ üzerinden iletişim kurabiliriz. Çünkü ARP bu iki şeyi birlikte eşlemekle sorumludur.
Diğer sorunumuz UDP, User Datagram Protocol, yani kullanıcı veri bloğu protokolü. TCP/IP ailesinin hangi katmanında bulunur? Hatırlayacak olursanız IP ailesinin farklı katmanlarının olduğundan bahsetmiştik. O halde hangi katmanında UDP yer alıyordu? Bu iletim katmanında yer alır ve kamyonunuzda ağ üzerinden trafiğin gönderilmeye başladığını hatırlayacak olursanız yükün iletimi TCP'nin ve UDP'nin sorumluluğundaydı. Bunların ikisi de iletim katmanında yer alıyor. Ve son olarak IGMP'nin öncelikli sorumluluğu nedir? IGMP ipucu olarak bunun İnternet Grup Yönetim Protokolü olduğunu hatırlayın ve bu orijinal ifadesi çoklu gönderim gruplarının üyeliğini yönettiğini anlamanıza yardımcı olmalıdır. Umarım genel ağ oluşturma protokolleri için N10-004 bölüm 1.1 gereksinimlerimiz ile bilmemiz gerekenler hakkında bazı fikirlere sahip oldunuz. Bu özel bölümdeki ikinci videoyu izlediğinizden emin olun. İkinci bölümde sadece bu IP ailesinin en üst katmanındaki uygulama protokollerinden bahsedeceğiz. Daha fazla video izlemek, mesaj panolarımıza katılmak ve bana mesaj göndermek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.